Şimdi on birinci sorumuz. Yukarıdaki hedef tahtasının uzun kenarı yüz yirmi, kısa kenarı yüz santimetredir. Bu hedef tahtasına yapılan isabetli bir atışın kırmızı bölgeye isabet etme olasılığının çapı yirmi santimetre olan mavi dairelerden birine isabet etme olasılığına eşit olabilmesi için kaç tane daha mavi daire eklenmelidir diyor. Yani ne demek istiyor? İlk önce soruyu bir anlamamız lazım, değil mi? Evet. Şimdi ne demek istiyor? Kırmızı bölgeye isabet etme olasılığı mavi bölgeye isabet etme olasılığına eşit. Yani dairelerin alanları arada kalan alanlara eşittir diyor. Yani demek ki toplam alanın yarısı dairenin alanı olması gerekiyormuş. O zaman toplam alanı bir bulalım. yüz çarpı yüz yirmi çarparsak bu ikisini on iki bin çıktı. Demek ki toplam alan on iki bin. E bunun yarısı altı bin olur ki demek ki dairelerin alanları toplamı altı bin olması gerekiyormuş. Şimdi dairenin çapı yirmi santimetreydi. E çapı yirmi santimetre olursa yarı çapı on santimetre olacak. Dairenin alanı pi r kareden pi üç olarak aldık. R ondu, karesi yüz, üç çarpı yüzden bir dairenin alanı üç yüz. Peki biz kaç olmasını istiyorduk dairelerin toplam alanlarının? altı bin. altı bini üç yüze bölecek olursak toplam yirmi tane daire olması gerekiyor. E bunun dört tanesi zaten çizilmiş. O zaman yirmi eksi dört geriye on altı tane daha daire çizmemiz gerekiyor.